Merhaba sevgili webtekno takipçileri. Bu videomuzda sizlerle birlikte internette böyle araba maraba çektikleri bir USB kablo bulduk. Onun sınırlarını zorlayacağız. Kablonun öne çıkan en önemli özelliklerinden bir tanesi ömür boyu kullanma garantisi vermesi. Ayrıca şunu da unutmadan hemen ekliyorum. Bu kablo tam 15.188 kez bükülerek test edilmiş ve işlevini kaybetmemiş. Önce bir deneyelim bakalım nelerle karşılaşacağız. Taktık ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kablomuz şu anda çalışıyor. Şimdi arkadaşlar Onur hazır mısın? Başla. Yüklen yüklen. Bayağı esnettik arkadaşlar. Evet, şu an Onur'la karşılıklı yüklendik tabiri caizse. Takıyorum. Ve gördüğünüz gibi telefonumuz şu anda sorunsuz bir şekilde şarj oluyor. Gelin isterseniz biraz artık sınırlarını zorlayalım. Bakalım neler olacak. Şöyle bir taş bağlayalım istedik. Şöyle biraz oynayalım. En azından kopmadı. Bir çevirmeye çalışacağım bakalım. Kafama geliyormuş. İşte fizik. İşte fizik. <laughs> Evet, artık hazırsanız bu turu da bir aracımıza takarak bir test edelim. Şimdi de takalım. Ve evet, gördüğünüz gibi USB kablomuz hala çalışmakta arkadaşlar. Bakalım Onur'un arabasını çekebileceğiz mi? Arabayı şu an çekiyorum arkadaşlar. 1,5-2 tonu var rahat. Biraz daha çekeyim. Evet, aşınmalar olmuş arkadaşlar. Hazırsak takıyorum. Ve gördüğünüz gibi telefonumuz halen şarj olmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey arabayla araba çekmek. Bakalım o gerilime dayanabilecek mi? Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu işin tamamen fantezisi, ürünün böyle bir iddiası yok ama bize denk geldi madem. Yapacak bir şey yok. Yüklen aslan. Çek. Çekiyor vallahi. Çek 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 yavaş. Çek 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 çek. Az bir git bakayım. Evet, şu an gördüğünüz gibi <laughs> bu USB kablo <laughs> çekiyor lan. Dur dur. Dur. Evet, ufak bir iş kazası yaşayacaktık. Allah'tan buradayız arkadaşlar. Evet, şu an takıyorum. Elle çekmeye dayanmıştı ama arabanın arabayla çekmesine dayanamadı arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, kopmadı. Bu hale getirdi. Ama ben yine de bu kabloya hakkını veriyorum arkadaşlar. Normalde bir USB kablonun yapamayacağı şeyleri yaptı. Bu kablonun olayı şu arkadaşlar. İçindeki sarımlarda fiber teknolojisinden yardım alınmış. Ayrıca sarımların üzerinde bir de böyle daha önce bahsettiğim adı Kevlar denen bir madde var. Gari artık bu video içeriğimizin de sonuna gelmiş olduk. Öncelikle şu terli görüntüm için hepinizden özür diliyorum. Hava çok sıcaktı ve hoş göreceğinizi düşünüyorum. Araba maraba çektik sonuçta. Sizler de videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve kafanıza takılan herhangi bir şeyi bizlere sormayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Her iki yanında durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka webtekno videolarını izleyebilirsiniz. Ayrıca ortadaki bağlantıdan da bizim e-ticaret projemiz olan Teknostore'un YouTube kanalına abone olabilirsiniz.